Dünyanın nefis yemekleri mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim için yazın yaptığım konserveleri kullanacağım. Bunların bir tanesi biber konservesi ve bir tane de domates konservesi. Şimdi bıçak yardımıyla kapaklarını açıyorum. Bu kapaklar tekrar kullanılmaz. Şimdi uygun bir kabın içine boşaltıyorum. 4 kişilik için sadece bir şişe kullanmanız yeterli. Bunların nasıl yaptığını linkini de aşağı bırakacağım. Bakmış olursunuz. Şimdi içinden kabuklarını alıyorum. Uygun bir tencerenin içine 2 yemek kaşığı tereyağı alıyorum. Ocağa aldığım tereyağı biraz eridikten sonra üzerine 1 yemek kaşığı un ekliyorum. Ve karıştırarak unun kavrulmasını bekliyorum. Unu kavrulduktan sonra üzerine domatesleri ekliyorum. Bu arada videomu beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Şimdi üzerine su ekliyorum. Suyunu dikkatli bir şekilde eklemeniz gerekir. Eğer az gelirse sonradan üzerine su ekleyebilirsiniz. Soğuk veya sıcak fark etmez. Şimdi kapağını kapattım ve pişirmeye bırakıyorum. Pişirdikten sonra parçalanması için blenderdan geçiriyorum.
Üzerine tuz, pul biber ve kırmızı biber ekliyorum. Arkadaşlar çorbam pişti ve nefis kokuyor. Bu çorbanın tadı normal domates çorbasına göre çok lezzetli. Sanırım bunun sebebi de domates ve biberlerin fırınlanmış olmasından kaynaklanıyor. Şimdi servis tabağına alıyorum. Üzerine rendelenmiş kaşar peynir ekliyorum. Kaşar peynir eklemeseniz bile çok lezzetli. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşürüz. Hoşça kalın.